Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Kartal Selex'i göstereceğim. Bu dedemin arabası. Şimdi burası ibre. Önceki videomda da bunu da göstermiştim. Burayı da gösterdim. Önceki videomda Tofaş'ı gösterdim. Burası şey çalışıyor ama müzik çıkmıyor. Şimdi ilk önce vites birden başlıyor. Merdiven gibi gidiyor arkadaşlar, bakın. Şöyle şimdi basıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 ve sonra da geri. Şimdi evet arkadaşlar, ilk önce ben şöyle bir indirdim ama gitmiyor. Şimdi çekiyorum, bakın sese. Evet arkadaşlar. Başka göstermedik. Evet, şu debriyaj, şu fren, şu da gaz. Evet arkadaşlar, burası silecekler, sinyaller, şu sinyaller, sonra bu da farlar. Ha, şunlar far. Bunlar far. Şimdi size tanıtayım. Şey indirdiğimi göstermedim. Bakın indirdim. Araba gördüğünüz üzere gitmiyor. Şimdi bakın. Boşta. Bakın yine de gitmiyor. Bakın gitmiyor. 3'e taktım. 4'e taktım. 5'e taktım. Geriye taktım ve hiçbir şey olmuyor. Debriyaja basınca da gitmiyor. Bazı araçlar debriyaja veya gaza basıyorum. Bakın şimdi bu dedemin arabası bozuk galiba, bir şeyler olmuş. Bakın şimdi ne kadar kaldıracağım.
Evet arkadaşlar, burada kaloriferler var. Burada çakmak ama bu çakmak açılmıyor nedense. Şuradaki çakmak açıldı arkadaşlar. Bu çakmak. Dediğim çakmak çalışmıyor galiba. Şu şöyle koyayım şöyle şu çakmak. Şimdi kapatıyorum bunu. Bir sonraki videomda da 135'lik Massey Ferguson'u göstereceğim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.